Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 10. söz 9. suret haşiye. Şu suretin ispat ettiği manalar 8. hakikatte görünecek. Mesela dairelerin reisleri şu temsilde enbiya ve evliya işarettir ve telefon ise ma'kesi vahiy ve mazhar-ı ilham olan kalpten uzanan bir nispeti Rabbaniyedir ki kalp o telefonun başıdır ve kulağı hükmündedir. Evet, bu cümleyi biraz anlamaya çalışacağız. Neden? Hani böyle bir dersi okumaya neden karar verdim? Çünkü külliyatta çok fazla üstadımız kalpten, yani Cenab-ı Hakk'ın kalbe müdahalesinden, hatıratı kalbi bilmesinden, ıslah etmesinden bahseder ki önemli geldi bana. Kalpten uzanan diyor. Kalp ne? Enbiyalarda vahye makes, normal insanlarda da ilhamı mazhar olan kalpten uzanan bir nispeti Rabbaniye. Yani insanla Cenab-ı Hakk'ın arasındaki en aktif, en kuvvetli bağ kalpmiş meğer. Nispeti Rabbaniyedir ki, bak kalpten uzanan bir nispeti Rabbaniye, bir telefon, temsilde bir telefondan bahsediliyor. Telefon ne yapar? İletişimi sağlar, muhabereyi sağlar. Kalpten uzanan bir nispeti Rabbaniyedir ki kalp o telefonun başıdır ve kulağıdır. Yani başıdır ve kulak. Yani hem alıyor hem veriyor tabiri caizse. 23. sözdeki saray temsilini hatırlarsak, hani insan bir saray gibi temsilinde hani en yukarıda diyor, demişti ya bize sarayın efendisi padişahla muhabere, işte bu mana, yani huzur, ilham, işte daha büyük zatlarda sünuhat gibi manalar. Şimdi 32. sözde çok güzel bir, hani bu noktayı çok güzel izah eden bir yer var. Orayı okuyalım inşallah. Bakın diyor ki İyyâke elhamdülillah, elhamdülillah diyorum. Allahu Ekber, Erhamur Rahimin, Ahsenul Halik'in bahsinde. Öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed olan Halik-i Kainat çendan vesait ve esbab icraatına perde yapmış. Haşmet rububiyetini göstermiş. Fakat ibadının kalbinde, yani kullarının, müminlerin kalbinde hususi bir telefon bırakmış. Bak, hususi telefon direkt çeviriyorsun. Alo, santral yok. Hususi bir telefon bırakmış ki esbabı arkada bırakıp doğrudan doğruya, bu telefon niçin bırakılmış? Tabii bir kumandan, çok hikmetleri var ama en önemli hikmetlerinden bir tanesi, hani latifelerin sultanı ya kalp bir kumandan gibi diyor ya, esbabı arkada, sebepleri vesaite her şeyi arkada bırakıp doğrudan doğruya ona teveccüh etmek. Yani doğrudan doğruya Allah'a teveccüh etmek için bu telefon, bu kalp, hem baş hem kulak vazifesini gören alıcı ve verici bu kalp onun için verilmiş bize. Hususi bir telefon, yani hususi hat demek istiyor yani.
Ona teveccüh etmek için ubudiyeti hassa ile, ubudiyeti hassa da malumunuz namaz, en has, en kıymetli, benzeri olmayan mümtaz bir ibadet. Ubudiyeti hassa ile mükellef edip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyiniz diye. Demek ki bize niçin verilmiş bu İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyebilmek için. Doğrudan doğruya zat ehadiyeti mülahaza edip kainatta, eşyada ehadiyet sikkesiyle İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demek için bakın bize bir telefon, hususi hat koymuş Cenab-ı Hak kalbimize. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demenin de bakın ne kadar kıymetli, ne kadar yüksek bir mana, yani hayatın hakikatına müteveccih bir mesele olduğunu anlıyoruz buradan. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyiniz diye kainattan yüzlerini kendine çevirir Cenab-ı Hak. Esbaptan, vesaitten, kainatın dağdağısından yüzlerini kendine çevirir diyor. Şimdi 25. sözde de yani çok fazla var. Yani ben 8 tane yer tespit ettim yani okumak için. Yoksa bunların hepsini okumak uzun sürer. Bakın Kur'an'ın camiyeti bahsinde der ki وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Birkaç yerde daha bu ayet geçer. Yani وَمَا تَشَاءُونَ malum zaten çok meşhur, yani bilinen bir ayettir. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Bu tabi sırrı kadere bakan bir veçesi var bunun. Yehulu beynel mer'i ve kalbihi bizim konumuzla alakalı ayet diyor ki Allah diyor kişiyle kalbi arasına girer. Ya bizim kalbimiz demek ki bize bizden daha yakın. Bakın onu da anlıyoruz bu dersten. Kişiyle kalbinin arasına girer diyor. İşaratıyla insanın kalbine ve iradesine müdahaleden tut. Evet, insan faili muhtardır, irade sahibidir. Hani özgür irade diyorlar ya, var ama aslında çok kere Cenab-ı Hak irademize de müdahale ediyor. Özellikle de işte hayra sevk etmek, hasenata sevk etme noktasında veya işte birisine faydalı olmak gibi veya işte ilham gibi, bakın bir manayı hatırlatmak gibi, zuhurat gibi insanın kalbine ve iradesine müdahaleden tut ta ve semavatu matviyatun bi yeminihi, yani bütün semavatı bir kabzasında tutmasına kadar diye devam ediyor. Sözlerden devam edelim. Hepimizin çok iyi bildiği, çok okuduğumuz dua bahsinin sonunda da bakın bu meseleden bahseder. Der ki ikinci kısım duanın hani kısımlarını sayarken lisan ile kalb ile dua etmektir. Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki dua eden adam anlar ki birisi var, onun hatıratı kalbini işitir. Çünkü hat doğrudan bir hat. Öyle santral aracı yok. Onun hatıratı birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir. Her şeye eli yetişir. Her bir arzusunu yerine getirebilir.
Aczine merhamet eder, fakrına medet eder. Demek ki hatıratı kalbimizi bilen, ıslah eden bir Rabbimiz var. Şimdi yine Ayetül Kübra'da kibriya ve azamet ikinci bapta benzer, 25. söze benzer bir manada burada zikrediyor. Hem yulicül leyle finnâri ve yulicün nâre filleyl, yani geceyi ve gündüze değiştirir, çevirir Allah. Ayetinin sarahatiyle zemini döndürüp gece gündüz sayfelerini yapan ve çeviren ve yevmiye hadisatıyla yazan, değiştiren aynı zat, aynı zat, aynı anda en gizli, en cüz'i olan kalplerin hatıratlarını dahi bilir ve iradesiyle idare eder. En gizli, en cüz'i olan, kimseye söylemedim, söylemene gerek yok. O en gizli hatırladığın, düşündüğün, kalbinden geçen her şeyi ne yapar? Bilir ve iradesiyle. Demek ki kalbimizdeki hatırat da Allah'ın iradesinin, bakın çok kıymetli bir mana bu. İradesinin haricinde değil, iradesiyle idare eder diye zikrediyor. Yine ikinci şuada bakın, bu farklı bir derste bu manayı nazarımıza verir. Üçüncü meyve, ikinci şuanın birinci makamında birinci meyve işte Zat-ı Akdes'e bakar, ikinci meyve kainata bakar, tevhidin. Üçüncü meyvesi de insana bakar. Onunla alakalı şöyle der bir kısmında: hem beşerde kalbinin selametine ve istirahatına ait öyle incecik ve gizli ve cüz'i matlapları, kalbinin istirahat, selametine ve istirahatına ait öyle incecik ve gizli ve cüz'i matlapları ve ruhunun bekasına ve saadetine medar öyle büyük ve muhit ve külli maksatları var ki, onları öyle bir zat verebilir ki kalbin en ince ve görünmez perdelerini görür. Kalpte çok tabakat var. Semavata benzetmişler. Çok perdeler var bakın. En ince ve senin bile görmediğin, kalbin sahibi sensin ya, güya biziz ya. Bakın en ince ve görünmez perdelerini görür, lakayt kalmaz. Lakayt kalmaz. Hem en gizli, kalbin en gizli ve işitilmez gayet mahfi seslerini işitir, cevapsız bırakmaz. Evet, 10. meselede bir yer var. Onu okuyalım inşallah şimdi. Evet, Meyve Risalesi.
Bakın diyor ki Ayetül Kübra'daki benzer bir yerde mesela halakas semavati vel arz ayetinden sonra yulicil leyle finnâr ve yulicun nehare fil leyl ayetinin akabinde ve huve alimun bizati sudur der. Zemin ve göklerin haşmeti hilkatinde kalbin dahi zemin ve gökleri idare terbiye değil mi? Nihayetsiz bir rububiyet. Münacattan da aslında 8'i 9 yapacağız. Tek sayı sünnettir. Münacattan da bir yere okumamız gerekir burayı okuyunca. Zemin ve göklerin haşmeti hilkatinde kalbin dahi hatıratını bilir. Bakın yine idare eder diyor bakın. Özellikle buna vurgu yapıyor. Kalbin dahi hatıratını bilir, idare eder der tarzında bir beyanat cihetiyle Kur'an o sade ve ümmiyet mertebesini ve avamın fehmini nazara alan basit ve cüz'i muhavere o tarz ile ulvi ve cazibedar ve umumi ve irşatkar bir mükalemeye döner. Bakın münacatta da çok kıymetli. Zaten mesele rububiyet noktası. Kalbimizin de Rabbinin hani Allah olduğunu işte nazara vermek, hissetmek meselesi. Şöyle der. Rububiyetle alakalı münacatın sonunda hemen okuyorum. Evet. Arş-ı Azam'ın külliyat-ı umurunu idare eden, ta kalbin en cüz'i hatıratını idare etmeye kadar cereyan eden rububiyet. Arş-ı Azam'ın külliyat umurunu idare eden, ta kalbin en cüz'i hatıratını idare etmeye kadar cereyan eden, aynı anda Cenab-ı Hak aynı fiil ile arş-ı azam, arşın insandaki karşılığı ne? Kalp. Arş-ı azamı tedbir ve idare ettiği gibi, değil mi? Kalbin dahi hatıratını idare, bakın, idare etmeye kadar cereyan eden rububiyet, rububiyetin azametini burada görüyoruz, ihatasını görüyoruz. Ve şöyle bitirelim. Çok güzel bir hani hülasa olacak burası inşallah. 11. ricanın sonunda tevhidle alakalı çok kıymetli bir dersi zikrettikten sonra der ki, hatta şöyle bakın üstünde der ki, şeytanın muvakkat bir şakirdi ve ehli dalletin ve ehli felsefenin bir vekili olan nefsim sustu ve lillahilhamd tam imana geldi ve dedi ki, üstadın nefsi bakın bu dersin mukabilinde susmuş, tam imana gelmiş ve dedi, bana öyle bir Halik ve Rab lazım ki en küçük hatıratı kalbimi ve en hafif niyazımı bilecek ve en gizli ihtiyacı ruhumu yerine getirdiği gibi bana saadet ebediyeyi vermek için koca dünyayı ahirete tebdil edecek ve bu dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak. Hem sineği halk ettiği gibi semavatı da icat edecek. Hem güneşi semanın yüzüne bir göz olarak çaktığı gibi bir zerreyi de göz bebeğimde yerleştirecek bir kudrete malik olsun. Yoksa Sineyi halk edemeyen hatıratı kalbime müdahale edemez, niyaz ruhumu işitemez. Semavatı halk etmeyen saadet ebediyeyi bana veremez. Öyleyse benim Rabbim odur. Kim bizim Rabbimiz olabilir? Her şeyin Rabbi. Öyleyse benim Rabbim odur ki hem hatıratı kalbimi ıslah. Hani bunu da istemeliyiz Allah'tan. Çünkü kalbimize her türlü hatırat geliyor, şeytani hatıratlar da geliyor, başka şeyler de geliyor. Hatıratı kalbimizin ıslahı yine demek kalbimizi idare eden de o. Öyleyse benim Rabbim odur ki hatıratı kalbimi ıslah eder, cevvi havayı bulutlarla atmosferi bir saatte doldurup boşalttığı gibi dünyayı ahirete tebdil edip cenneti yapıp kapısını bana açar, haydi gir der. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.